Afrika savanası kavurucu güneşin altında ışıldıyor. Sayısız otçul hayvan geniş düzlüklerde dolaşıyor, gölgelerde gizlenen tehlikenin farkında bile değil. Aralarında zarif, benekli bir kedi sabırla bekliyor. Bu hayvanlar aleminin tartışmasız hız şampiyonu çita. Bu zorlu coğrafyada hayatta kalmak hıza ve çevikliğe bağlı ve çita her ikisinin de ustası. İnce yapısından güçlü kaslarına kadar çitanın her bir özelliği hız için mükemmelleşmiş. Varlığı, evrimin gücüne bir kanıt, doğanın sürekli bir kovalamaca dünyasında hayatta kalmak için tasarladığı mükemmel bir örnek. Ama çitanın hayatı sadece yarış kazanmakla ilgili değil. Aynı zamanda karın doyurmak, bir aile kurmak ve zorluklarla dolu bir dünyada yolunu bulmakla ilgili. Çitanın fiziği aerodinamik mühendisliğinin bir harikası. İnce, hafif iskeleti minimum hava direnci için tasarlanmış ve patlayıcı bir hızlanma sağlıyor. Uzun, güçlü bacakları çitayı inanılmaz bir güçle ileri itiyor ve göz açıp kapayıncaya kadar geniş mesafeleri kat etmesini sağlıyor. Esnek omurgası bir yay gibi hareket ediyor, her adımda enerjiyi depoluyor ve serbest bırakıyor ve hızını daha da artırıyor. Benekli kürkü bile önemli bir rol oynuyor. Benekler, savananın alıcalı ışığında kamuflaj sağlıyor ve çitanın çevresiyle mükemmel bir şekilde uyum sağlamasına olanak tanıyor. Geniş burun delikleri ve büyümüş bir kalp, yüksek hızlı takipler sırasında kaslarına sürekli oksijen sağlıyor. Çitanın anatomisinin her detayı, dünyadaki en hızlı kara hayvanı olma yolundaki evrimsel yolculuğu hakkında çok şey anlatıyor. Çitalar, avlarını gün ışığında takip etmeyi tercih eden gündüz avcılarıdır. Avları genellikle ceylanlar, impalalar ve diğer küçük ve orta boylu antiloplardan oluşur. Aslanlar veya leoparların aksine, çitalar avlarını yakalamak için güçten ziyade hıza güvenirler. Çevrelerini dikkatlice gözlemler, keskin görüşlerini kullanarak potansiyel hedefleri tarar ve avantajlı bir kovalamaca rotası için araziyi değerlendirirler. Bir hedef seçildikten sonra asıl oyun başlar. Çita, uzun otlar, çalılar, hatta arazinin kıvrımları gibi mevcut tüm örtüyü kullanarak şüphelenmeyen avına sinsice yaklaşır. Çita bir sonraki öğününü belirleyecek hız patlamasına hazırlanırken her hareket hesaplanır, her duyu tetiktedir.
Kovalamaca nefes kesici bir gösteri. Çita, saniyeler içinde sıfırdan saatte 90 kilometre hıza ulaşırken, benekli kürkü altında kasları dalgalanarak saklandığı yerden fırlar. Avına olan mesafeyi kapatırken pençelerinin altındaki zemin kayboluyor gibi görünüyor. Ancak bu inanılmaz hız patlaması bir bedelle geliyor. Bu kadar yüksek hızları korumak muazzam miktarda ısı üretir ve çitanın vücuduna büyük bir yük bindirir. Bu nedenle kovalamaca kısa ve kesin olmalıdır. Çita ilk birkaç yüz metre içinde avını yakalayamazsa, aşırı ısınma ve yorgunluktan kaçınmak için kovalamacayı bırakmalıdır. 5. Bölüm: Yaşam ve ölüm meselesi. Başarılı olsa bile çitanın zaferi genellikle kısa sürer. Aslanlar, leoparlar ve sırtlanlar sürekli bir tehdit oluşturur ve genellikle çitanın zorlukla kazandığı avını çalarlar. Bu daha büyük yırtıcılar, güçlü çeneleri ve kaba kuvvetleriyle çitanın nadiren savuşturabileceği zorlu düşmanlardır. Çitanın hıza uygun ince yapısı onu doğrudan karşılaşmalarda savunmasız hale getirir. Bu sürekli hayatta kalma mücadelesi, savanada yaşamın ne kadar hassas bir dengede olduğunu vurgular. Hız ve çevikliğin zirvesinde bile, vahşi doğada hayatta kalmanın asla garanti olmadığının acı bir hatırlatıcısıdır. 6. Bölüm: Çita yavruları, küçük benekler, büyük zorluklar. Bir anne çita için zorluklar daha da büyüktür. Yaklaşık 3 aylık bir gebelik döneminden sonra genellikle 2 ila 4 yavru dünyaya getirir. Bu sevimli, kabarık enerji topları, yaşamlarının ilk birkaç ayında inanılmaz derecede savunmasızdır. Anne çitalar yavrularını şiddetle korur. Yırtıcılardan kaçınmak için sürekli olarak yuvalarının yerini değiştirirler, rakipleri ve davetsiz misafirleri caydırmak için koku işaretleri bırakırlar. Yavrular, annelerini gözlemleyerek, avlanma tekniklerini taklit ederek ve potansiyel tehditleri belirlemeyi öğrenerek hayati hayatta kalma becerilerini öğrenirler. Çita yavrularının hayatta kalma oranları düşüktür. Bu da ilk yıllarında karşılaştıkları zorlukların acımasız bir hatırlatıcısıdır. 7. Bölüm: İnsan Faktörü. Ne yazık ki çitanın en büyük tehdidi diğer yırtıcılardan değil, insanlardan geliyor. Tarımsal genişleme, altyapı geliştirme ve iklim değişikliği nedeniyle habitat kaybı, çitanın zaten parçalanmış yaşam alanını küçültüyor. Çitaları hayvanlarına tehdit olarak gören çiftçiler ve çiftlik sahipleriyle çatışma da önemli bir tehlike oluşturuyor. Güzel benekli kürkleri için avlanma ve yasadışı evcil hayvan ticareti, çita popülasyonlarını daha da azaltıyor. İnsan faaliyetlerinin bu zaten savunmasız tür üzerindeki etkisi onu yok olmanın eşiğine itiyor.
8. Bölüm: En hızlılar için bir gelecek. Zorluklara rağmen çitaların geleceği için umut var. Koruma kuruluşları ve hükümetler bu ikonik türü korumak için yorulmadan çalışıyor. Korunan alanlar oluşturmak ve sürdürmek, insan vahşi yaşam çatışmasını azaltmak ve yerel toplulukları koruma girişimlerine dahil etmek için çabalar devam ediyor. Kaçak avlanma devriyeleri, eğitim ve farkındalık programları ve esaret altında üreme programları da bu muhteşem yaratığın hayatta kalmasını sağlamada önemli bir rol oynuyor. 9. Bölüm: Zaman tükeniyor. Hızın, zarafetin ve direncin sembolü olan çita, belirsiz bir gelecekle karşı karşıya. Zaman daralıyor ve harekete geçme ihtiyacı hiç bu kadar büyük olmamıştı. Karşılaştıkları tehditleri anlayarak ve koruma çabalarını destekleyerek, bu muhteşem yaratıkların gelecek nesiller boyunca Afrika savanlarında dolaşmaya devam etmesini sağlayabiliriz. Hayatta kalmaları, işbirliğinin, özverinin ve gezegenimizin biyolojik çeşitliliğini korumak için çabalayan sarsılmaz insan ruhunun gücüne bir kanıttır. Çita'nın hikayesinin trajediyle bitmesine izin vermeyelim. Umut, direnç ve bu görkemli sprinterlerin bir kez daha gelişebileceği bir gelecekle dolu yeni bir bölüm yazalım.